Kadın pelvis maketindeyiz. Başlayalım. Şu dışta sulkuslar görünüyor. Sulkuslardan başlayalım. Şurada gördüğümüz sulcus pudentus ya da sulcus pudentalis. Hemen şunu şöyle kaldırıyorum. Şurada gördüğümüz sulcus nympholabialis. Şurada gördüğümüz sulcus nymphohymenalis. Labium minor, labium major'u görüyoruz. Şurada gördüğümüz klitoris. Şurada gördüğümüz ligamentum fundiforme clitoris. Şurada gördüğümüz ligamentum suspensorium clitoris. Şurada gördüğümüz symphysis pubis. Şurada gördüğümüz plexus vesicalis. Şurada gördüğümüz damarlar plexus vesicalis. Burada gördüğümüz vesica urinaria, mesane yani. Şurada gördüğümüzde vena dorsalis clitoris. Şurada diafragma urogenitale'yi görüyoruz sadece. Şurada bir ucu, şurada bir ucu. Şurada gördüğümüz ostium uretra externa, ostium uretra interna. Şurada gördüğümüz vagina, mesane, uterus yapılarını şimdi göreceğiz. Başlayalım. Şu mesane, mesanenin içinde plikalar var. Plica vesicae. Şurada gördüğümüz ostium uretra interna, ostium uretra externa. Şurada gördüğümüz uterus, uterusun korpusu, fundusu, serviksi. Serviksin iki tane bölümü var. Şurada gördüğümüz vajina içinde kalan bölümü portio vaginalis. Şurada gördüğümüz portio supravaginalis. Şuradaki boşluk cavum cavitas uterina, değil mi?
Hı hı.
Cavitas uterus ya da cavitas uterina. Şurada gördüğümüz endometrium, şurada gördüğümüz myometrium kas tabakası. Şurada dışta gördüğümüzde perimetrium. Şurada gördüğümüzde excavatio vesica uterina.
Hı hı.
Devam edelim. Şurada fornix anterior'u görüyoruz. Uç tarafı fornix posterior'u görüyoruz. Bu yapının tamamının adı vagina. Burada plika olarak plika rugaları görüyoruz. Şu plikaların adı. Serviksi de plika olarak plika palmataları görüyoruz. Plika palmataları görüyoruz. Bir durdur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğümüz sigmoid kolonun son tarafı. Şurası rektum. Şurada musculus sphincter ani internus, musculus sphincter ani externus'u görüyoruz. Şuradaki çıkmazımız musculus excavatio recto uterina. Şurada plika, şöyle yandan çek. Şurada plika recto uterina'yı görüyoruz. Şuradaki yapının adı. Şu çıkıntı. Şurası recto uterina Douglas çıkmazı. Devam ediyorum. Plikaları söyledik. Palmatalar, rugalar. Şu iç tarafa geçelim. İç tarafa bakalım. Şurada gördüğümüz en orta hattaki plika şöyle döndürelim. Şöyle gördüğümüz plica umbilicalis mediana. Şurada gördüğümüz medialis. Şurada gördüğümüz de lateralis. Şurada gördüğümüz deliğin adı canalis inguinalis profunda'yı görüyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane ligamentimiz var. Ligamentum transversalis vesicae. Şuradaki ligamentimize bakalım. Sen görebiliyor musun şurayı? Şuradaki ligamentum ovarica proprium. Şurada tuba uterina'yı görüyoruz. Tuba uterina'nın dalları var. Şurada infundibulum. Şuradaki ampulla kısmı, isthmus kısmı ve intramuralis var. Intramuralis parçasını görmüyoruz. Şurada gördüğümüzde canalis inguinalis'e giden ligamentum teres uteri. Arteria vena iliaca communis, iliaca externa, iliaca interna, arteria vena testicularis dextra. Testicularis değil, dışı olduğu için arteria vena ovarica dextra. Şurada gördüğümüzde üreter. Burada şöyle bakıyorum. Symphysis pubisi dedik. Plexus vesicae dedik damarlar olarak.
Şurada gördüğümüz mesanenin kası da musculus detrusor vesicae. Şimdi üst tarafındaki yapılara geçelim. Böyleydi ya. Şimdi böyle elimizi alıyoruz. Bundan devam ediyoruz. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şurada gördüğümüz labium minus. Bunun üstündeki deri katmanı kaldırılmış. Glandula vestibularis major, bulbus vestibularis. Şurada gördüğümüz klitoris. Klitoris yapısı. Şurada kasları görüyoruz. Şurada gördüğümüz musculus transversalis perinei superficialis. Musculus transversus perinei superficialis. Şurası musculus transversus perinei profundus. Şurada gördüğümüz musculus ischiocavernosus. Şurada da kesilmiş ucu şöyle şuraya gelen şu bulbospongiosus, musculus bulbospongiosus oluyor. Bulbus vestibularis'in üstünü örtüyor. Şuradaki kaslara bakalım. Şuradaki musculus sphincter ani internus, musculus sphincter ani externus. Şurada gördüğümüz levator ani. Şurada da yapılar var. Şurası ostium uterina, tuba uterina. Şurada da üç bu arkadaşlar düzeltiyorum. Burası mesane. Mesaneye üreterin girdiği delik. Ostium ureteris. Şurada gördüğümüz ostium uterina, tuba uterina. Bir dur. Önündeki ligament, yani şurası ligamentum teres uteri, arkadaki de ligamentum ovarica proprium. Burada yine çıkmazlar görünüyor. Excavatio vesica uterina, excavatio recto uterina. Başka da bir yapımız yok arkadaşlar. Bir dakika, başladı mı? Şöyle şöyle. Arkadaşlar uterusla vajinanın göründüğü, tuba uterinanın falan göründüğü maketteyiz. Şurada gördüğümüz uterusun fundusu. Şurada gördüğümüz ligament. Böyle kalemle göstereyim. Ligamentum latum uteri. Şurada gördüğümüz çıkıntı şeklindeki de ligament de ligamentum teres uteri. Bu yapıyı şöyle kaldırıyorum. İç tarafına bakacağız. Şöyle bakalım. Şimdi uterusun fundusu, korpusu, şurası serviks kısmı. Servikste bildiğimiz spesifik plikalar vardı. Plika palmatalar. Serviksin şu bölümü portio vaginalis. Şuradaki bölümü şu palmataların olduğu bölümdeki de portio supravaginalis. Şurada fornixleri görüyoruz. Fornix lateralisler. Şurada. Buradan devam edeceğiz zaten. Şuradan bir daha devam edelim. Şurada cavum uterusu görüyoruz. Şurada fundusu, korpusu, serviksi görüyoruz. Plika palmatalar burada. Fornix lateralisler burada. Portio vaginalis, portio supravaginalisler var. Plika palmata burada. Vajinadaki plikaların adı da plika ruga. Fornix lateralisleri dedik. Cavum uteri dedik. Şurada tuba uterinin intramural parçasını görüyoruz içeride. Şimdi şurası ovaryumlar. Ovaryumun üstündeki arter ve ven, arteria vena ovarikalar. Şurada kalıntı manasına gelen öoforumlar var. Öoforumlar. Şurada infundibulum parçası tuba uterina'nın. Şurası ampulla parçası geniş. Isthmus parçası devam ediyor ve organın içinde intramural parçasına dönüyor. Şurada gördüğümüzde arteria uterinalar. Şu çıkıntı şeklinde gördüğümüz arterler. Arkasını döndürelim. Arkasında da şöyle bir yapı var. Bunun adını bilmiyoruz. Hoca da önemli değil demiş. Fundusu görüyoruz. Ligamentum latum'u görüyoruz. Tuba uterina'yı arkadan görüyoruz. Bu makette bu kadar.
Arkadaşlar, kadın genital organların görüldüğü, böyle iskeletinde göründüğü maketteyiz. Kadını bir videoda topladık. Bu videoda onun devamı. Şimdi şu kaslardan başlayalım. En dışta görünen musculus iliacus, musculus psoas major. Şöyle şimdi bunu parçalayıp anlatacağım. Biraz hızlı parçalandı. Şöyle bir yapıyla devam ediyoruz. Şimdi burada bir daha musculus iliacus, musculus psoas major, arteria vena testicularis dextra'yı görüyoruz. Şurada üreteri görüyoruz. Arteria vena iliaca communis, arteria vena iliaca externa, iliaca interna'yı görüyoruz. Şu iç taraftaki kasları söyleyelim. Sonra sinir ve damarlara geçelim. Şöyle döndürüyorum. Şurada gördüğümüz kas musculus levator ani. Şu kasın tamamı levator ani. Şurada gördüğümüz musculus coccygeus. Şurada gördüğümüz iki parça musculus obturatorius internus. Şurada sinirlerin altında gördüğümüzde musculus piriformis. Damarlara gelelim. Şurada gördüğümüz arteria gluteus superior. Şurada gördüğümüz arteria gluteus inferior, arteria pudenda interna, arteria rectalis media. Şurada gördüğümüz arteria umbilicalis. Şurada gördüğümüz arteria obturatoria. Şurada gördüğümüz arteria sacralis lateralis. Şurada iki tane daha damar var. Şuradaki arteria vesicalis inferior. Şurada hemen üreterin altında gördüğümüzde arteria uterina. Buradaki damarların hepsini söyledik. Sinirlere bakalım. Şurada gördüğümüz plexus obturatorius. Şurada gördüğümüzde plexus lumbosacralis ya da plexus sacralis. Plexus sacralis diyelim. Şöyle dışa doğru geliyorum. Burada da sinir ve damarları görelim. Şurada gördüğümüz musculus piriformis. Şurada gördüğümüz musculus obturatorius internus. Şurada gördüğümüz arteria gluteus superior, arteria gluteus inferior. Şurada gördüğümüz nervus gluteus inferior, nervus ischiadicus. Şurada bir tane arter görüyoruz. Arteria pudenda interna. Bir tane de sinir görüyoruz. Nervus pudendus. Şurada görünen damar ve sinir dağılması arteria pudenda interna'nın damar dağılımını görüyoruz. Nervus pudentus'un da sinir dağılımını görüyoruz. Kaslara gelelim. Şurada gördüğümüz piriformis, obturatorius internus dedik. Şurada gördüğümüz levator ani. Şuradaki kaslara bakalım. Musculus transversus perinei superficialis. Hemen altında musculus transversus perinei profundus. Şurada gördüğümüz bulbospongiosus, musculus bulbospongiosus, musculus ischiocavernosus, membrana obturatoria, arteria obturatoria'yı da burada görüyoruz. Obturatorius'u da burada görüyoruz. İç tarafa şu yan kesite bakalım. Şimdi gördüğümüz şurası symphysis pubis. Şurada gördüğümüz klitoris. Klitorisin iki tane burada ligamenti var. Ön taraftaki ligamentum fundiforme clitoris. Arkadaki ligamentum suspensorium clitoris. Şurada bir tane ven görüyoruz. Vena dorsalis clitoris arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3 parça halinde gördüğümüz diafragma urogenitale'yi görüyoruz. Şurada ostium uretra externa'yı, vajinayı ve burada da anüsü görüyoruz. Anüsün musculus sphincter ani internus'u, musculus sphincter ani externus'u. Şurada gördüğümüz plica rugalar, vajinaya özel plikalar. Labiumlar var. Şurada gördüğümüz labium minor. Şurada gördüğümüz labium major. Sulcus nympholabialis, sulcus lymphohymenalis'i görüyoruz.
Arkadaşlar biraz önceki maketimizin yansıması. Burada sadece ekleyeceğimiz şey var. Şurada gördüğümüz arteria sacralis mediana. İç taraflar zaten birbiriyle aynısı. Şurada bir daha arterleri tekrar edelim. Şurada gördüğümüz arteria iliaca communis, iliaca interna geliyor. Iliaca interna'nın gluteus superioru, gluteus inferioru. Şurada gördüğümüz rectalis media. Şurada gördüğümüz pudenda interna'yı görüyoruz. Sacralis lateralis, sacralis mediana'yı görüyoruz şu iç tarafta. Sacralis lateralis burada. Şurada gördüğüm arteria vesicalis inferior. Şurada gördüğümüz arteria uterina. Hemen uterusun dibinde. Çok küçük görünüyor. Görebildim mi? Şurada gördüğümüz, göremedim mi?
Yok, biraz daha
Şurada şöyle şurası üreter. Üreterin hemen içinde arteria uterina, hemen şurada da arteria obturatoria'yı görüyoruz. Bu videonun iç tarafıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada mesaneyi görüyoruz. Uterus, şurada da rektumu görüyoruz. Başlayalım. Plica umbilicalis mediana, plica umbilicalis medialis. Şuradaki hemen yapının oluşturdu. Şurası da plica umbilicalis lateralis. Şurada gördüğümüz ligamentum teres uteri. Şurada gördüğümüz ligamentum transversalis vesicalis. Uterusun fundusunu görüyoruz. Şurada ovaryumu görüyoruz. Tuba uterina'nın dalları var. Şurası infundibulum. Şurası ampullası. Şurası isthmus ve içeride intramuralis parçası var. Şurada da ligamentum ovarica proprium'u görüyoruz. Yani ovaryumun esas ligamentini görüyoruz. Şurada yandan baktığımız zaman ayırt etmemiz gereken arter, ven ve üreter var. Şurada gördüğümüz arteria vesicalis inferior. Şurada gördüğümüz üreter. Şurada gördüğümüz arteria uterina. Şu gördüğümüzde arteria umbilicalis. Şurada da arteria vena ovaricaları görüyoruz arkadaşlar. Şu gördüğümüz plica biraz önce göstermeye çalışmıştık bir videoda. Plica rectouterina. Şurası da excavatio rectouterina, Douglas çıkması. Şurası da excavatio vesica uterina.
Evet.
Vesica uterina. Aynen. Ligamentum teres uteri dedik. İçine geçelim. İçindeki yapılar kaçıncı tekrar oldu bilmiyorum. Şurada gördüğümüz kas musculus
Detrusor.
Detrusor vezisi, musculus detrusor vezisi. Şurada gördüğümüz plica vezisi. Şurada ostium üreteri var. Şurada iç tarafta görünmüyor. Sorulmaz. Şu kas tarafına dedik. Ostium üretra interna var. Yine uterusu gördük. Parçalarını saydık. Plica palmatalar, plica rugalar var. Eskovasyonları da söyledik. Kadın genital bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.